Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde 30 Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle yapılan ışık gösterisi var. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan gösteri büyük bir beğeni kazandı. Sosyal medya bunu konuşuyor. Birçok Twitter kullanıcısı dronlarla yapılan bu gösteriyi beğenilerini tweet atarak kutluyorlar ve teşekkürlerini iletiyorlar. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.